Vallahi Acun abi bayramda şov yapıyor. Yani hem ailemizle görüştürüyor, hem de çok güzel ödül oyunları koyuyor. Gerçekten de bu bayram bereketli bir bayram.
Yani çok mutsuzum şu an. Hem oynayamama olmaktan hem de böyle bir durumda takımı yalnız bırakmaktan. Allah'tan dokunulmazlık yok diyorum önümüzde.
Aynen. Aynen onu diyecektim ben de.
Hani bir, bir hafta Madrid tatilinden ötürü dinlenme var.
Aynen. Aynen. Bence senin senin de e, kas hafızan çok kuvvetli.
Çünkü ben oynayamadığımdan şeyim yani.
O yüzden bu ödül oyunda evet gideceğiz. Dokunulmazlık kadar önemli değil, doğru. İşte şimdi açık arttırmaya gideceğiz mesela. Geçen sene iki defa yanlış e, hatırlamıyorsam o, e, oynadım açık arttırmayı. Çok zevkli. Çıldırıyorsun. Açlıkta o yemekleri görüyorsun ama bir o kadar da stres yani. Paran bolsa güçlüsün. Paran azsa işte onun oyununda e, ona göre daha az paran oluyor. Ne koparsam diye bakıyorsun ama çok sevdiğim bir atmosfer.
Açık arttırma o kadar tehlikeli bir oyun ki. Kazanan takımda olup iki katı para kazandığın halde bile aç kalabilirsin. Çünkü e, oyunun ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Yani belki de sadece beş tabak getirildi o gün oyuna. Sadece beş kişi yiyecek. Cebinde iki yüz pesosu olan adam belki o an kraker aldı. Ve cebinde bin beş yüz pesosu olan adam aç kaldı. Yani öyle bir oyun. Biraz tehlikeli açıkçası. O yüzden hamleler çok önemli bence.
Fazla parayı bir almak istiyorum. Şöyle istediğim her şeyi gönül rahatlığıyla almak istiyorum. Çünkü özlediğim lezzetler var. Burada hiçbirini tadamıyoruz. Ödüller de yetmiyor zaten. O yüzden o açık arttırmada böyle Türk, Türk mutfağını göreceğimi hissediyorum. O yüzden şu oyunu bir kazanalım. O parayı ben bir alayım. Ondan sonra şöyle sefa süreceğim kendime yani. Önüme geleni alacağım umarım.
Bayağı uzun zamandır dört aydır stres yaşıyoruz burada. Ama belki bir hafta on günlük böyle az stresli çok eğlenceli bir döneme gireceğiz. Ee, onun böyle daha şimdiden pozitifliği girdi içime. Yani mutlu ediyor insanı. Burada Survivor'da en ufak bir şey bile mutlu ediyor. Ee, bu anlattıklarım da çok büyük şeyler yarışmacılar için, bizler için. Umarım iki tarafta e, içinde zevkli geçsin. E, bazı büyük e, oyunlarda kimin kısmetinde varsa o alsın diyeyim.
Survivor All Star iki bin yirmi dörtte yeni bir ödül oyununa hoş geldiniz. Hem ekranları başındaki izleyicilerimizin hem de ekibimizin ve sevgili yarışmacılarımızın Ramazan bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Bayramlaşalım.
Lütfen iyi bayramlar.
İyi bayramlar lütfen. Öyle kuru kuru olmaz. Olmaz. İyi bayramlar. Gelin abi. Gelin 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 bayramlaşalım. İyi bayramlar.
Özgür'le bak.
He?
Ama adetleri sen.
Abi. <laughs>
Herkese iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Arkadaşlar şimdi e, defalarca hem buraya geldiniz hem büyük emekler harcıyorsunuz. Yani inişler çıkışlar yaşamanız ve yaşamamız çok normal. Ama değerlerimizi hatırlamak çok önemli. E, bayram biliyorsunuz küslerin barıştığı, dostluk ve kardeşliğin pekiştiği, duyguların da aslında böyle bir bize oh dedirten, nefes aldıran en güzel tarafıdır. O yüzden e, böyle başlamak bizler adına da bir hatırlatma oluyor. Bize de iyi geliyor. Şöyle temiz güzel bir enerjiyle, bayram mutluluğu neşesiyle hem güzel bir gün geçirelim, hem güzel de bir oyun olsun. İki takıma da şimdiden başarılar diliyorum. Bayramımız mübarek olsun. Çok sevineceğiniz bir şey daha söylüyorum.
Evet.
Hemen söylüyorum. Oyun on ikide bitiyor ama bayrak yok. Bireysel olarak performanslarınızı göstereceksiniz. Eşleşmeler buna göre olacak. sekizden sonra bayrağa geçmiyoruz. Eşleşmelere devam edeceğiz. Oyunu öyle bitireceğiz. Oyunu anlatacağım ama hem sevgili seyircilerimiz için hem de sizler için arkadaşlar oyunun önemini söyleyeyim. Evet. Bildiğiniz üzere bugünkü oyunu kazanan takım... Açık artırma. Ben size şöyle söyleyeyim o zaman hemen. Kazanan takım açık arttırmada rakibine göre bin peso daha fazla parayla açık arttırmaya girecek. Survivor'ın bence en iyi stratejisi yapılması gereken oyunu. Geçen senelerden aklımda kalan isimler var. Ondan önceki senelerde de bakıyorum, şöyle bir düşünüyorum. Batuhan, sen mesela verimli kullanamamış mıydın parayı?
Ya biz kaybeden takımdık. Kaybetme psikolojisi orada gerçekten çok kötü. Çünkü uzun sürüyor. Eli, istediğin bir şey yükseliyorsun, elinden alıyorlar. Hem de elli peso öyle falan yani.
Ay.
İşte ben de dedim ki sonda bari herkesin bitirsin öyle kalsın. Bitti. Yani yemek bitti.
Parayı yemedin.
Parayı da yiyemedim.
<laughs> Arkadaşlar bayram menüsü.
Aç kaldım. Aç kaldım. <laughs>
O kadar güzel lezzetler var ki parayı doğru harcamak çok önemli. Kazanmak bence önemli. Şöyle söyleyeyim, ben sizin yerinizde olsam gözü karartır. Bin peso böyle sevdiğim yemeğe bir girerim. Diğer bin pesoyla da hiç polemiğe girmeden karnımı doyururum. İki tane şey alır çıkarım. Ama tabii oyunu kazanmak çok önemli. Özgür.
Ben geçen sene iki defa oynadım.
<laughs> Oh.
Tıka basa doydum. Tuzlusu, mezesi, tatlısı her şeyi yedim.
Ufak bir ufak bir tüyo vereceğim herkese.
Verme.
Verme.
Hayır, vereceğim. Ortalık kızı.
Bak tüyo veriyor Özgür.
Acun abi açık arttırmada bir şey tadıyorsa ona para yatırın.
Ha güzel. Nagihan sen neden daha önce oynamadın?
Niye oynamadım? Bana hiç denk gelmedi. Bana vurmadı.
İnanılmaz.
Ya o kadar dördüncü Survivor'ım. Hep aralara denk geldi.
Doğru.
Hep de izlerken ya dedim ki şanssızlığıma bak. Hani bu kadar olabilir. Bir de hani çok çetin bir Survivor yaşamıştık biz. Farenin önünden bademleri, badeleri alıp da yiyen kişileriz. Öyle yemekleri görünce gerçekten bunlar hani yaşadığımız şeyler. O yemekleri görünce böyle diyorum ki şanssızlık diyordum ama ilk defa nasip olacak.
Nagihan Karadere parasını tatlıya mı yatırır, tuzluya mı?
Vallahi ben tatlıcıyım.
Tatlıcı.
Yani tatlıyı çok severim.
Yarısında
Ve sürekli de yerim. Bir kilo olsun, bir, bir şey olsun, sini olsun, bir tepsi olsun hepsini yerim.
Oh. Peki ne yapar Yasin Obuz eğer açık arttırmaya fazla parayla girerse?
iki bin yirmiden tecrübeliyim. Ee, gayet de iyi biliyorum. Kaybeden takımdık. Şimdi e, bin pesoya... Öyle mi? Ogeday taktiğin hepsini unutma dedi. Tamam peki.
Ha güzel.
Biz bizim takımı biz gündüz konuştuk neler yapacağımızı, kazanırsak neler yapacağımızı, kaybedersek neler yapacağımızı, taktikleri konuştuk. O yüzden hazırız. İnşallah biz kazanırız.
Taktik mi var?
Tabii tabii.
Bir dakika, bu oyunda fake atma var o zaman.
Tabii. Fake atma var. Şimdi küçük bir tüyo vereyim.
Ha.
bin peso, iki bin pesoya pizzanı aldın yedin ya.
Tamam.
Sonlara doğru o pizzanın aynısını beş yüz pesoya yiyebilirsin.
Ama bazıları tekrar gelecek diye bir şey yok.
Bazıları da hiç yemeyebilir. Öyle bir sıkıntı da var.
Ya ufak taktik vereceğim dedi, hepsini verdi.
Bravo Yasin. Yani